Hadi oğlum. Sekur sekur.
Helal oldu.
Ne yapıyoruz ama?
Merhaba arkadaşlar, ben Rice. Sizler de yayınlamamızı istediğiniz videolarınızı Discord adresimizden bizlere ulaştırabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Ananı. Ne oluyor lan?
Hadi biraz hareket.
Bekle.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Sıradaki gelsin.
Şey yaptı ya.
Bro.
Kanka ikisi de yangın attı içeri. Çözdü.
Burası.
Biri geliyor.
Bir düşman kaldı.
Hadi canım.
Burası.
Çözüyor. Helal.
Yavaşsın.
Bu ne oğlum, bu ne?
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Dönüyorlar. Abi bu ne ya? Ya bir şey var bu şerifte var.
A'ya geliyorlar.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal be oğlum.
Savunucular kazandı. Edemezsiniz.
Nerede demeyiz? Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
İki heaven var.
Çok iyisin.
Ya Soldan geliyor bey.
Ne görecekler ki?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site'da kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal sana. Ha, devam devam, bir tane daha var.
Arkada kanka bomba.
Hayır.
İnanmıyorum.
Merminin bittiği yere bak.
Abi gerçekten mi? Olamaz ya. Gerçekten mi?
Bir düşman kaldı.
Evet evet.
Onside biri. yüz on yedi vurdum.
Ölüyorum abi. Simon içinde.
Heaven. iki Heaven.
Ya.
Bir düşman kaldı.
bir vs birsin.
Bu B'den pushluyor olabilir biliyor musun? B'de trap yemişti ama çok yakına gelmiştir. A uzun da olabilir.
Çok uzun oynadın. Aha duydum. Helal be abi. Abi abi. Zeynep abi Zeynep abi. Sakin.
Dostum yolda.
Ömer tut. Götüne sok. Ya çok keyifli ya.
Çanta yolda.
Son otuz saniye.
Sen ne yaptın ya?
Bir düşman kaldı.
Sakin ol. Herkesten kahraman olmaz.
Yerde kal.
Bir düşman kaldı.
Bekle az bekle.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal.
Alayım abi.
Orada orada vurdum ona bak. Solo.
Abi yeşil kutuda oynamış. Aa sen yeşil.
Evet B öldü. Ben B arkaya ışınlanıyorum. B arkaya ışınlanıyorum.
Son otuz saniye.
Bir vardı, dikkat et.
Giriyorsa ışınlandım abi.
Görüş kısıtlanıyor.
Oy.
Görüş kısıtlanıyor.
Mete abi.
Oğlum nereye görünmeyeyim? Her tarafta adam var. Oho! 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 Onur!
Son otuz saniye.
Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada.
Dönüyorum, bekle.
Oo.
Hepsi orada.
Rahatlatıcı. Oh. Çok rahatlatıcıydı.
Hiç.
Gel iki saniye kaldı.
Aa, yok geldi.
Göster bana.
O oynayan yok. Doğru diyorsun.
Helal.
Bana niye çıkıyor?
Oğlum Helal sana.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha!
Sen?
Bir tane daha! Bir tane daha istiyorum. Bu ananı avradınız.
Helal.
Tamam.
A W P'ye de en son hamam tarafıydı. Siteden bakabilirsiniz.
Bir double door.
Geldiler.
You will not kill my ally. One enemy remaining.
Siktir be.
Lan low H P. Sağdaydı o da.
Ulan be. Abi yüz on yedi vurdum şaka gibi. Oğlum.
Gel gel Veli. üç, iki, bir.
Düşman yerde.
Ya birazdan gelirim. Çok girmek istemiyorum. Şimdi girdim.
Üçü tamam.
Helal oğlum.
Geldi tamam.
Short'a kurdum, short'a kurdum.
Çekilin yolumdan.
Ay, salak Heaven'da takıldı, dur.
Dur.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Aa solumda solumda ses yapıyor.
Düşman kaldı.
Dur dur bıçaklayacağım dur. Lan lan! Lan! Lan!
Alo. Can alo. Sesim geliyor. Helal Nusret.
Üç.
B'ye bakacağım. A side'e gir. Helal. Helal. Kaç oğlum. Bak eline salınır. Bu eli alırsan bana ne var? Hadi.
Biz fakiriz, bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya?
Ben Sersin yirmi T L'lik kodunu ortaya koyuyorum.
Ben de çatal kaşık takımı veriyorum.
Anne.
Ay.
Helal lan.
Önünde.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Spike yerleştirildi. Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
Helal.
Kanka siz çok acele ediyorsunuz ya.
Arka ikiydi kanka, alamazdık orayı. Zordu yani, çok zordu.
Hep belki kırıp gitti yani.
Yok yok, yok yakındaydı, kırmadı.
Son otuz saniye.
Aldın lan Ee, sana nereden smoke attı?
Helal oğlum.
Ay.
Helal oğlum.
Fil kameram var. on dört saniye.
Lambadaki bu.
Son on saniye.
Helal! Oğlum sen nesin lan?
Yani dağlar tanımamışlar oğlum.